Böyle başlıyorsun ya. Fit check.
Kaydı açtın mı?
Açtım.
Gel. Ee, Büşra Zeynep Çetin'in bir günü.
Bir dakika senin kolyen falan yok muydu?
Vardı da videoda takacağım.
Hangi kolyeyi aldın?
Deniz kabukluyu.
Ha okey aferin.
Nasıl olmuşum?
Çok iyi olmuşsun aşkım.
Ee, biz yine bir işbirliği çekeceğiz.
Pardon arkadan bayram.
Burada Tayfun Bey'le ve İrem Hanım'la arka planı belirliyoruz. O mağara... Ha neyse açmaya uğraş.
Ee, mağara kon- gösterelim.
Tam olarak milattan önceye mi gitsek sonraya mı onu bir kararlaştıralım.
Mağaralar, mağara çeşitlerimizi yapıyoruz şu anda.
İbrahim Tatlıses'in doğduğu mağara.
Abi çok iyi ya.
Vakit varsa lensimi takayım mı?
Tabii tabii vakit var.
E, tak bakalım.
Okey teşekkür ederim. Ben lensimi takayım. Aşkım bir role gir bakayım. Nasılsın? Hemen.
Aşkım bugün iki geyik avladım. Bugün yemek var.
Aşko yine mi geyik avladın ya? Üf salak filan ya. Uf ya.
Fit check.
Bir podyum yürüyüşü yapsanız. <laughs> Gerçekten çikolata.
Yapıyorum. Tırnaklarım da bir mağara kadına göre bakımlıymış ha sanki biraz.
Yeni yaptırdım pedikürler. Padik... Ben, ben.
Hmm.
I.
Tamam arka tarafa gitti. Genişe geçiyorum şimdi artık.
Tamam.
Yemek molası. Ağzıma sokamıyorum ama. Yemek molası. Afiyet. Ben sokamıyorum. Şimdi sakalı çıkarmam lazım. Teşekkür ederim.
Ne? Head and Shoulders Reels'ımı mutlaka izleyin.
Böyle mümkün şeyler bence.
Çok iyi oldu.
Ben okudum öyle anladım diyor.
İşbirliğini.
Öyle bir şey mümkün değil. O yüzden şey
Saçlarım peruktan mahvolmuş.
Olsun be aşkım.
Ben.
Hepsini yedim ya.
Pardon.
Evet 3.
Ben normal konuşuyorum bununla.
Eyvallah. Tamam değil.
Çakmak değil ateş.
Ay.
Ben sana ben sana söyleyeceğim replikleri tamam mı?
İrem en uzun replik burası.
Of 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 of. Nasıl nasıl cazırlıyor?
Merhaba.
Konuşur musun? Oo ay. Oo.
Ay.
Oo.
Oo, damn.
Oo. Böyle devam edemeyiz yola. Ee, üstüne şey, montunu giyelim artık üstüne.
Evet aşkım.
Evet. Mikrofonu alma tarafı o tarafı. Evet. Şimdi İrem çek birazcık abi geri içerilerini.
Merhaba, ben Prometheus. Sizin için gittim. Olimpos'tan biraz ateş git.
Çok gitti. Birazcık öne. Evet. Aslında bak orta bir şey var gördün mü? O taraflardasın.
Aynen.
Buradayım.
Evet. Biraz şöyle. Biraz bu tarafa doğru.
Yorulduğum belli mi?
Biraz.
Şimdi mağara kadınlığından çıktım. Listerini çekeceğiz. Aman e, Head and Shoulders çekeceğiz. Çok aç. O ne yiyorsun?
Zeytin çörek.
Dalga mı geçiyorsun?
Ne oldu?
Açım ya.
Hazır mısın?
Hazırım.
Aşkolar.
Çekimler tamamlandı.
Bitti. Ve sabah 11'de ofisteydik 11.30'da. Şu an saat kaç aşkım?
Hı. Bilmiyorum ama 4. 4 neredeyse.
4'ü geçiyor olabilir.
Tam 4.
Tam 4. Ve bu hani hızlı çektik diye sevinmiş halimiz. O şey sahneleri bayağı sürdü. Neden şu?
Ama nereden baksan bir mesai işte yani bu da.
Yani evet. Yo ben mutluyum yani akşam 8'e kadar sürse de sesim çıkmaz. O bekar evimi bayağı uzun çekiyorduk ya aşkım. Neyse bu mağara adamına olanı paylaşıldığında TikTok'tan ikinci çektiğimizde bu outfitle Instagram'dan izleyebilirsiniz. Siz bunu izlediğinizde Reels'ı paylaştık zaten Instagram'a. Ama TikTok'u paylaşmış olur muyuz bilmiyorum. Ha zaten illaki paylaşmış olacağız ki ben bu vlogu atabileyim. Evet tamam. Birini TikTok'tan birini Instagram'dan. <laughs> Bizim gittiğimiz ilk düğün mü?
Galiba.
Daha önce birinin düğüne gittik mi ya? Ben uzun süredir tek başıma da hiç kimsenin düğününe gitmedim.
Ben galiba.
Oha İstanbul'da ağaç var. <laughs> Ee, yanlışlıkla Atakan'dan önce gelmişiz damattan ve gelinden.
Evet. Evet.
E, şu an kimse yok ve çok manidar bir müzik çalıyor. Bakın elbiseme. Dur şunu da şöyle yapalım.
Çok güzel.
Güzel olmuş muyum?
Çok güzelsin aşkım ya maşallah.
Biraz erken gelmemiz hakkında ne düşünüyorsun? Ben uzun süredir böyle bir popülasyon görmemiştim bu arada. Popülasyon derken hani okuyoruz ya uzun süredir ve sadece genç insanlar görüyoruz ya.
Hı hı.
Yani düğün ortamında çok uzun süredir hiç bulunmamıştım.
Doğru diyorsun.
Yaşlı insanları sadece hani tramvayda falan görüyordum.
Buradaki kozmopolit yapıyı
Evet, kozmopolit yapı.
evet
Popülasyon derken.
ben anladım seni.
Ve kozmopolit yapı cidden.
Ama böyle aşkım yani insan olmak budur. Birleşmek, eee, evlenmek budur yani. Farklı kültürlerin bir araya gelmesi.
Ana.
Ben e, menü değerlendirme.
Vallahi menü tam gün tabağı. Ben iyiyim yani. Mutluyum.
Aynen. Ee, bir de pasta olması beni çok mutlu etti açıkçası çünkü seviyorum.
Gün tabağı olduğu için.
Ve içimden de geçiriyordum. Buna da çünkü bir şey yiyemedik.
Şu börek.
Kuru yemiş yedik. Soslu mısırları yedim ben sadece.
Ha. Yani güzel. Uzun zamandır böyle bir gün tabağı yememiştim. Mutluyum bu yüzden.
Bu ne? Bu baklava mı börek mi?
Mm-mm. Böreği yarıya kesmişler.
Börek gibi. Oynaman lazım.
Ya Tayfun. Ben oynamıyorum diye oynamıyor. Götürsene ne olur. Hadi hadi. Hadi hadi bak.
Oynaman lazım. Senin oynaman lazım aşkım.
Tamam ben geliyorum aşkım.
Ben bugün evleniyorum.
Atakan bize dedi ki bu düğünde asla oyun havası olmayacak. Havalı havalı müzikler olacak dedi. İki saattir.
Olmadı kanka. Kafamız güzel önce olmadı.